Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Küçük Emirko'nun bir fotoğrafını paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Fanlar Özge Yağız Gökberk Demirci düşündükleri Küçük Emirko'nun arka tarafında parkta oynarken e, paylaşılan özel paylaşımlardan ve e, Özge Yağız Gökberk Demirci'ye benze, benzetilen e, iki şahsın e, paylaşımını paylaştılar ama ne yazık ki onlar olmadığını e, anladılar arkadaşlar ve bu özel paylaşımları ve hayranlarının, izleyicilerin onların ayrılma haberine çok üzülen e, fanlarının bu paylaşımlarına çok üzülüyoruz arkadaşlar. Umarız ikili barışır ve tüm izleyicileri tarafından mutlulukla karşılanır. Özge Yağız Gökberk Demirci'nin yeni haberlerini, yeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.